Güzelliğine. Biberler. Sarı sarı. Şunu alayım ben Hülya. Ya evet. Ay, şunları kaçırdım. O toz toz. Aa, gidecek toz. Biber. Gerçekten iki kırk dokuz değil mi? Ay ne tatlı bu böyle. <laughs> Elimde gidiyorum. Kasa nerede? Kasaya koyayım. Ay vallahi. Can şunu alalım. Elimden mısır mı? Şöyle yoğurt aldım Rewe'den. İki tane gene dayanmıyor. Koydum.
Anne yoğurdu da koysana.
Aa, sen koy, unuttum. Ben çıkıyorum kenara Hülya. Ben de şu Rewe'nin kitabından alayım. Bakayım ne tarifleri var. Ay var vallahi. Şunlar da mı gratis? O da mı? Onu da al bakalım ne var tarif. Kalenin resmi. Ne güzel buralar. Şey de burada. Dem. Ambulans geçiyor. Şuralarda bile. Bak burada ekmişler. sekiz doksan. Ha, dokuz euro. Gül ağaçları.
Vantilatörüm çalışıyor. Ay vallahi çalışıyor. Bayağı da sürüyor. Bir taraftan da korkuyordum acaba çalışır mı çalışmaz mı diye. Evet, süper çalışıyor. Vallahi çalışıyor. Ay, çok güzel oldu. Bugün bayağı bir iş yaptım yani evde. O kadar güzel ki rüzgar da esiyor. Geliyorum Can. Şurayı da alayım. <laughs> Azıcık dayanamadım. <laughs> Güzel. Leyla, bu mağazaya geldim. Burası çok güzel. Ambiyans o kadar güzel ki şuranın. Işıklı falan. Müzik de çok güzel oluyor burada. Herhalde getirmez telif hakkı falan. Ay burada bitmiş, raflar boşalmış Can, gördün mü? Yoksa buraya mı kapatıyor? Ay şu sepet çok güzel. Kirli sepeti herhalde. Ay çok hoş. Can kapatıyor mu bura boşalmış? Ay şunlar güzel böyle asmak duvara. Kaç euro? on üç seksen. Şu. Ay şöyle çok güzel yakışır mutfakta. Bura kapatıyor mu acaba ya? Üzülürüm. Sanki Can kapatıyormuş gibi. Geç sen, tamam ben biraz bakayım kağıttan. Şunlar da çok güzel.
Burada da küreler farklı. Ama çok güzel çiçekli. Evet, şunlar da çok güzel. Havuteme gelmiş. Bunlar Havutem'de. Şöyle. Aa bak bendeki tabaktan Can. Ay bu tepsi çok ağır. Daha böyle kaliteli malı. Kaç euro bu? yirmi dört doksan dokuz. Evet, çok güzel. Şöyle küçük fincanlar. Ha, şunlar da güzel. Hep aynı neredeyse. Ay şunlar farklı. Şunu gördün mü? Melamin. Ay o melamin değil, bu porselen. Hmm. Kaç euro bunlar? Can, e, göremedim. Şunlar da güzel. Baya güzel şeyler var gene. Aa şu da güzel. Bak bunu görmemiştim, gidiyordum. Şu. Ne kadar bu sepet? Ee, şunun fiyatını göremedim. Ya hiç bugün neyse fiyatlarını o kadar küçük yazmışlar ki. Şunlar ne kadara düşmüş? Ee, yedi doksan dokuza.
Şöyle biraz soğan ve maydanozu blender yaptım. Bayağı ince güzel oldu. Şimdi biraz daha koydum azar azar. Şurada salçam var, nane var, reyhan otu var. Acı biber salçası, domates salçası, biraz kıyma, pirinç ve bir tane de havuç rendesi koydum dolmama. Şimdi böyle şunlar gene blender yapayım. üç tane tam soğan koydum. Böyle iri iri. Evet, şöyle kattım, blender yapacağım. Şu blenderlar ne kadar rahatlık ya. Soğanı, sarımsağı, maydanozu hepsini güzel blender yaptık. Şurada da kabağın içi var ve patlıcanın içi. Onu da rendeleyip koyuyorlarmış içine, yani blender yaptıktan sonra. Bu kıyma harcına katıyorlarmış. Bir de sıvı yağ var içinde. Kabağı oymuştum ya. Böyle diyorlar ki bunu da böyle blender yapıp içine katıyorlarmış şu kıyma harcına. Bir deneyeceğim. Şurada patlıcan da var. Bakayım oluyor mu gerçekten. Kız kardeşim öyle dedi. Ay şu kabuğu nereden karıştı? Unutup atmışım.
Evet, şimdi böyle bir blender yapayım. Ay ne hoş oldu valla. Ben aslında böyle yapmıyordum. Ben altına seriyordum. Yani öyle gördük biz annemden. E, altına seriyordum ama şimdi kız kardeşim dedi ki içine e, rende yapıp koyuyorlarmış yani blender. Evet, ne güzel rende yaptı. Bakalım içine katacağım harcımı. O kadar güzel koktu ki yani. Ben bunu hep alt tabanına diyorum ya koyuyordum. Patlıcan da var burada. Ama çok güzel oldu. Bakın. <laughs> Çok güzel vallahi oldu. Biraz daha ince çekeyim ben. Böyle yedireyim. Vallahi bakalım nasıl olacak. Şunu saklıyorum belki üstüne koyarım diye. Patlıcanı. Şöyle şimdi bakacağım nasıl olacak. Eğer çok güzel oluyorsa, dolma da güzel oluyorsa söylerim yani. Evet, bunu da blender yaptım. Böyle bakın bitti. Harcım bitti. Bir şunu saklıyorum. Şöyle şimdi biraz sonra harcı da göstereceğim. Böyle şimdi reyhan da ama nane. Nane de katıyorum çünkü naneyi çok seviyorum. Dolma da çok yakışıyor. Karabiber de güzel oluyor. Şimdi yoğuracağım. Şu eldivenleri yanlış almışım. Büyük bana geliyor. Hani benim elim öyle büyük değil. Ama biz hani olur mu olmaz mı diye büyüğünü aldık. Şimdi naneyi de koydum. Sıvı yağını da koydum. Tuzunu da kattım. Belki gene tuz eklerim. Kıymam da vardı. Şöyle az bir miktarda kıymam vardı. Hatta açıldı. Şimdi pirincim var. Bir miktar su kattım. Ee, domates salçası, biber salçası, reyhan, nane. Hani baharatlar, baharatlar insanın kendisine bağlı her kişinin. Şu işte o kabakları ve patlıcanın içini oydum ya. Buraya kattım blender yapıp bakacağım nasıl lezzetli olacak. Kız kardeşim söyledi hani çok güzel oluyormuş, içine katıyorlar. Ben de denedim. Şu anda çok güzel gözüküyor gerçekten. Eğer ki tatta muhteşemse dolmanın içinde yani hemen söyleyeceğim. Güzel olduysa hiç durmayın, içine katın deyin diyeceğim size. Yanlış konuştum. Ee, çünkü ben bilmiyordum ve ilk deniyorum. Bunu kız kardeşim söyledi bana. Ben şimdi deneyeceğim ve bakalım güzel olacak mı? Zaten eriyip gitti. Ay ne kadar güzel, ziyan olmuyor. Öbür türlü gene altına serilince hani ben yiyordum ama evde kimse yemiyor. Ama böyle herkes yiyebilir. Evet, şöyle biraz daha sıvı yağ dökeyim. Bu sebzelerin suyu. Yani ben bu kadar su katmadım. Tamam tamam. Havuç da bir tane kattım. O da çok güzel tat veriyor. Yabancılar koyuyordu. Hani biz Türkler koymayız böyle havuç. Yabancılardan gördüm havucu. Yani kimden ne duyuyorsam, güzelse, aklıma da yatıyorsa onu yemeklerde kullanıyorum ben. Hani hiçbir şeye karşı değilim. Ama hani güzel olacaksa, havuç da güzel bir besin kaynağı, yağda eriyen bir vitamin. O yüzden havuç da gerçekten tat, lezzet veriyor. Ama harcım çok güzel oluyor şimdiden.
Kokusu da muhteşem. Ay iyi ki de katmışım ya. Hiçbir şey fark yok yani. Çok güzel oldu Hülya'm. Teyzen söyledi de ben yaptım. Yoksa ben hep unutuyordum. Gerçi söylüyor ama ben unutuyorum. Ay çok güzel oldu harcım. Şimdi daha çok karıştıracağım da şu kamerayı kapatayım. Çok güzel bir şekilde karıştıracağım. Evet şöyle birazcık da tuz katalım gene. Hı. Ay çok güzel olacak harcım gerçekten. O ne kadar muhteşem bir şeymiş. Hiç yapmamışım, ilk defa denedim. Ay harika oldu. Bir de ben e, dolmaya bir miktar da bulgur katıyorum şöyle. Bir avuç gibi ya da bir çay bardağı gibi. O da çok lezzetli oluyor ama bugün katmadım. Şöyle çok güzel yoğurdum ama şimdi düşünüyorum biraz bulgur katsam mı? Gerçekten şöyle bir miktar da bulgur katayım içine. Çok güzel oldu harcım. Anlatamam. Çok leziz oldu gerçekten. Evet şöyle bir miktar da bulgur katacağım. Çünkü seviyorum, çok lezzetli oluyor dolma. Evet şöyle. O kadar güzel harç kokuyor ki anlatamam. Muhteşem oldu. Böyle güzel kabaklarımı da oydum içini, ben bıçakla oyuyorum. Bunun tabi aparatı var, oyuyorlar ama ben bıçakla oyuyorum eski usul. Valla çok rahat da oyuyorum. Patlıcanı da öyle. Çok güzel oydum. Ellerim böyle suya girdiği için. Şimdi şöyle güzel içini dolduruyorum. Bir tane de kabak dolduralım şöyle. Bu sebzelerin suyu hep. Şöyle az alayım. Evet. Şimdi bir tane patlıcan alalım. Şöyle bunu fazla koydum. Şöyle alayım. Ah, buralarda gitti. Bir tane de kabak. Bu sabah kalktım ya, parmaklarım uyuşuktu. Niye bilmiyorum. Bayağı hani şimdi yeni yeni geçiyor. Ay şimdi şekerden mi oluyor o, neden? Bilmiyorum valla, parmaklarım uyuşuktu. Sağ elimin bayağı uyuşmuştu. Şöyle domatesleri koyacağım üstüne. Şöyle dağılmasın diye aslında koymayacaktım domates ama korkuyorum dağılırlar diye. Böyle koyayım. Çünkü etleri içinin harcı çıkmasın. Hem lezzet veriyor domates hem de içinin harcını çıkmasını önlüyor. Şöyle. Bunlara küçük. Şöyle domates kestim.
Şöyle, değil mi? Harcının da çıkmasını önlüyor içinin. Şöyle şunu şuna koyalım. Hı? Büyük geldi bana, şöyle yapayım bari. Böyle koyacağım. Sonra salçalı suyum var. Şöyle hemen ilave edeyim. Evet. Evet, şöyle koydum. Oldu bu kadar. Şimdi pişmeye. Evet, dolmam pişiyor. Şöyle çok güzel. Çok güzel bir şekilde pişiyor. Tavuk etlerini güzel doğradım. Suya koydum açılsın diye. Ve şöyle dolmadan bir tane şöyle üste çıkarttım. Hani fazla pişmesin diye şöyle koydum. Öbürünü de biraz yatırdım. Ay şunu şu güzel alabilir miyim? Bir dakika. Evet, çok güzel çıkarttım. O kadar güzel oldu ki harikalar. Yani dolmayı tuttum. Bayağı da bunu uzun bırakmışım. Şöyle suyundan da alayım. Ben dolmayı sulu severiz biz. Bilmiyorum. Biz sulu seviyoruz. Erzurum tarafında sulu yaparız. Hani sarmada pek suyunu aramıyoruz yaprakta ama hani üzüm yaprağında. Ama bu genelde böyle sulu güzel olur. Dolmamın üstüne yoğurt gezdireyim bir tanesine. Şimdi kenarda beklesin yoğurdum. Bakalım nasıl oldu. Evet, bir tane bakalım. Şöyle domates de güzel oldu. Kapattım üstüne. Ay çok güzel olmuş içi. Bakın. Kamerayı bazen başka yere tutuyorum ben. Harika. Hiç o kabaklar, hani blender yaptım ya koydum, belli olmuyor bile. Patlıcan. Hani patlıcanı blender yaptım, kabağı blender yaptım. Hiç belli olmuyor içinde. Kaybolup gitmişler. Aa, kaybolup gitmiş kabak. Hani kabak, patlıcan böyle blender yapmıştım. Onlar gitmiş, kalmamış içinde. Böyle sıcacık. Bu daha çeker kendini. Patlıcan da güzel pişmiş. Bakın. Ve o blender yaptığım patlıcanlar kaybolup gitmiş. Kalmamış yani.
Ay bu dinlenince harika olacak iyice. Çok güzel olmuş. Harika. Dolmayı üçe bile bölebilirim yani üçe. Çok güzel olmuş. Gerçekten harika. İçi. Vallahi çok güzel olmuş. Enfes. Patlıcanım da çok güzel pişmiş. Çekecek daha içini bu. Çünkü ben yine hemen aldım. Şöyle kapattım, dinlensin. Halen kaynıyor bile. Evet, şöyle dolmalarımdan bakayım, şöyle alabilir miyim? Çok güzel oldu. Ay o kadar güzel ki. Ay evet, alıyorum. Ha, güzel aldım. Bu en büyük e, patlıcanım da. O kadar güzel olmuş ki dolmalarım, anlatamam lezzetini. Şöyle bir tane de. Ay, bunu parçalamak istemiyorum. Ve şöyle. Ama o kadar muhteşem ki gerçekten yapın, yiyin. Ve o hani dediğim gibi içine blender yaptım ya. İç malzemeyi harika olmuş. Yani hiçbir sorun yok. Evet, şöyle çok güzel bir dolma. Bunları Leyla'ya götüreceğim ama o büyük patlıcanı asla sevmez.
Bu fincanımı çok seviyorum. Güzel bu. Şöyle kendime de biraz çerez aldım. Ve şöyle hava serin, Eylül ayı. Okullar açıldı. Hayırlı uğurlu olsun tüm öğrencilere, evlatlarımıza. Şöyle bir Türk kahvesi içiyorum.